Hesap sorulmayan her darbe tekrar eder. Sadece unutulan değil, hesap sorulmayan her darbe tekrar eder. yirmi sekiz Şubat darbesine dahil olan medya, yargı, sermaye ve S T K'ların yargılanması gerekiyordu. O gün darbeye her türlü desteği verdikleri halde hesap sorulmayan TÜSİAD gibi kurumlar, ağzı bozuk medya mensupları hala milletin inancına ve iradesine saldırmaya devam ediyor. İktidara ve milletin iradesine ayar vermeye çalışıyor. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatı boyunca malum, mazlum ve mağdurların yanında durduğuna şahidiz. Birçok yirmi sekiz Şubat uygulamalarını kaldırdığına da şahidiz. Dua ediyoruz, destekliyoruz. Bu manada yirmi sekiz Şubat darbecilerinin uygulamalarının birçoğu kaldırıldı. Mağdur edilen insanların eğitimi engellenen, iş elinden alınan, cezaevlerine atılan birçok kişinin mağduriyeti de giderildi. Fakat mesele toplu bir şekilde bir yasa ve komisyon ile değerlendirilemediği için hala hak kaybı yaşayan binlerce insan var. Geriye dönük haklarının yanında halihazırda darbecilerin vurdukları yaftalar ile hala hayatının zorluklarıyla yüzleşmek zorunda kalan binlerce insan bulunmakta. yirmi sekiz Şubat mağduriyetiyle bir ömür sıkıntı çekip haklarını almadan kanser ve çeşitli hastalıklarla vefat eden onlarca kardeşimiz var. Mecliste bir komisyon kurulmalı, devletimizin olağanüstü dönemlerdeki hak kayıplarının iadesi için kurmuş olduğu ve bugüne kadar üç defa hayata geçirdiği mekanizma ile yetkili komisyonun yirmi sekiz Şubat mağdurları için de kurulmasını talep ediyoruz. yirmi sekiz Şubat hak mağduriyetlerinin giderilmesi ve mağdurların haklarının iade edilmesi için mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir e, komisyon kurulmalı ve çalışmalar derhal başlatılmalıdır. Açıklamamıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Benim bölge.